Düşse de tam YouTube'luk görüntü yakalasak ya reyting yapardık. <laughs>
Ulan hakikaten ha.
İşte yayıncı zihniyeti.
Ayıp bir adamsın lan sen.
Senin için kişisel algılama.
Sen var ya.
Kurumsallık adına yapıyorum.
Kurumsal olarak düşün bunu.
Yani bu kadar olmaz be. Bu kadar olmaz. Kendim için istiyorsam namerdim yani. Ha?
Kesinlikle. Şöyle yuvarlansa bak şuradan aşağı. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra biz hemen tabana kuvvet kaçıyoruz. Vallahi geliyor.
Suyu görüyor musun? Bak Değirmeni döndürecek şimdi.
Hasan, kaçış planımız hazır mı?
Lan çok mu su gelecek?
E buraya doğru su gelirse kaçacağız da.
O kadar gelmez lan.
E görürsün.
Yok. Döndürüyor mu?
Hasan çekil buradan.
Döndürüyor mu?
Abi bu birazdan kafadan bizi ıslatacak.
Döndürüyor mu?
Hem de nasıl?
Dedene, dedene götür dedene.
Burayı döndürüyor.
He?
Abi bu ne? Aha dönüyor.
Anam anam anam.
Dönüyor. Dönüyor. Ha, döndü. Gel gel buradan gel. Buraya gel Hasan. Gel. Gel.
Haluk. Spina diye bir şey diyor.
Spina spina. Spina işte o suyun tazyik yarattığı yer, daralan yeri. İspinayı göremezsin ki.
Tarihçiler şey yapıyor.
Tamam canlı yayın.
Suya bak Hasan suya.
Oo amma ya bayağı bir su var ha burada.
Bu tarafta.
Oradan boruyla geliyor.
Ha, o buradan almadın suyu.
Belli bir yere kadar geliyor boru.
Buradan almadın suyu yani. Bu derenin suyu değil.
Yok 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 yok. Bu derenin suyu değil.
Bu öbür taraftaki su.
Bu artan suyu verdim o tarafa.
Yok şuradan bir şey akmıyor mu?
Yok yok yok. O değil. O gitmiyor.
Çektim.
Akşam koyarsın şeye. İnternete.